Evet, merhaba çocuklar. Şimdi çok güzel, çok zevkli bir konu. Çevre ile ilgili problemlere geçtik. Sayfa 257 Türk Matematik Kaynağı kitaptan. Başlıyorum ben çözmeye. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Yukarıdaki kare ve dikdörtgenin çevre uzunlukları eşit. Bakın dikkatli okuyorum. Çevre uzunlukları eşit. Kare ve dikdörtgenin çevre uzunlukları eşit olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Karenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Çocuklar, problemi okumak çok önemli. Yavaş okuyorum. Altını çizerek, anlamaya çalışarak. Yani hızlı okuyarak problemle savaşmıyorum. Problemi yavaş yavaş okuya okuya gidiyorum. Evet, kare var, dikdörtgen var. Çevreleri eşit. Bana verilenlere bakıyorum. Karenin bir kenarını soruyor. Dikdörtgenin bir uzunla kısa kenarı verilmiş. Çevresini hesaplayabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bununla da eşit olduğu için kareyi de aynı çevreyle düşünürsem bir kenarını bulabilirim. Başlıyorum. 21 artı 15 dikdörtgenin çevresini hesaplıyorum. Bakın 6, 2, 1 daha 3, 36. 36 çarpı 2 ile çarpıyorum. Biliyorsunuz iki kenarı topluyoruz. 2 ile çarpıyoruz. Bütün çevreyi hesaplamış oluyoruz. Bakın bu yarısı çevrenin topladım. Bir de 2 ile çarptım. Diğer yarısı 72 cm dikdörtgenin çevresi. Demek ki karenin de çevresi çocuklar 72. Ne yapacağım bir kenarını bulmak için? 72'yi 4'e bölerim. Çevre 4 kenarsa 72 ise karenin 4 kenarı da eşit olduğu için 4'e bölerim. 72 bölü 4 18. Siz uzun uzun bölme işlemi yapın çocuklar. 2. <clears throat> Karenin çevre uzunluğu üçgenin çevre uzunluğunun 2 katıdır. Kareye bakıyorum 9 bir kenarı verilmiş. Üçgenin çevresinin uzunluğunun 2 katıymış. Bakın altını çizdim ve anladım. Buna göre üçgenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Üçgenin bir kenarını bulacağım. Ama bu verilenler karede. Kareden yola çıkacağım. Karenin çevre uzunluğunu bulurum. Çünkü üçgenin 2 katıysa karenin çevresi kaçtır? 9 çarpı 4 36 cm'dir. Bu çevre üçgenin çevre uzunluğunun 2 katıymış. O zaman üçgenin kaç düşünüyorum. Üçgeninkinin bu 2 katıysa üçgen yarısı değil midir çevresi? Üçgenin çevresi 36 bölü, şuraya yapayım. 36 bölü 2 18 cm üçgenin yarısı. Üçgenin çevresi. Üçgen çevre. Buna göre üçgenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Şimdi üçgenin bir kenarı da üç kenarın da eşit olduğunu işaretlemiş. 18'i 3'e bölerim. Bir kenarını bulurum. 6 cm.
Peki. Üçüncü soru. Yukarıdaki üçgenin ve dikdörtgenin çevre uzunlukları eşittir. Yine iki tane yan yana bilgiler var. Çevre uzunlukları yine eşit. Bakıyorum verilenlere. Tamam. Verilenlere göre dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimdir? Dikdörtgenin uzun kenarı düşünüyorum şimdi. Bunların ikisinin de çevreleri eşit. Burada ikiz kenar olduğunu işaretlemiş. O zaman ben bunun çevresini bulabilirim. 11. Burası da 11'dir. 2 tane 11 22 eder. 8 daha. Hepsini toplayayım siz de görün. 11, 11, 22, 8 daha 30 cm, 30 santimetre üçgenin çevresi. Üçgenin çevre diyorum. Yeri de az bırakmışlar. Buna eşitmiş çocuklar. Bakın dikdörtgenin çevresine eşit. Şimdi bunun çevresi 30. Bunun içerisinde ne var? <clears throat> 6 santim. Burası da 6 santim diye düşünüyorum. 2 tane kısa kenar, 2 tane de uzun kenar ve bu 30 santime eşit. Evet. Şimdi düşündünüz değil mi? 2 tane kısa kenar 12 santim. 30'dan 12'yi çıkarırsam geriye 2 tane uzun kenar kalmaz mı? 18. 2 tane uzun kenar. 18'i de 2'ye bölersem bir tane kısa kenar. Pardon, bir tane uzun kenar. Anlaştık mı? <clears throat> Uzun kenarını soruyordu zaten. Uzun kenar. Buraya yazayım. 4. Yukarıdaki dikdörtgen ve karenin çevre uzunlukları eşittir. Peki yine aynı. Dikdörtgenin çevresi 64 santim. Dikdörtgenin çevresi 64 santim. Ç eşittir 64. Başka ne vermiş? Karenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Bu. Şimdi çocuklar bunların çevreleri eşit. Dikdörtgenin çevresi de 64. Yani iki tane kısa kenar. Ben uzun kenara A diyeyim. Kısa kenarlara da B diyeyim. 2 tane A var. Artı 2 tane B var. Kaç bu? 64. Aynı zamanda bunun kenarına eşit ama <clears throat> bir tane kenarı vermesi gerekiyordu çocuklar. Ya karenin bir kenarını vermesi gerekiyordu. Soruda büyük ihtimal yanlışlık var. Bir daha okuyorum. Çevre uzunlukları eşit. Dikdörtgenin çevresi 64. 2 tane uzun, 2 tane de kısa kenar 64. Ha, şöyle yapabiliriz. 64. Bir uzun ve bir kısa kenarı 32 eder. Yarısı. Karenin bir